Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me.
Hello! Merhaba arkadaşlar. Abone olup like atarsanız seviniriz. İyi seyirler.
Diğeri şu sağda 330'da kırmızı evde üst kat.
Soldan ses alıyorum burada, yakın bana galiba. Aynen. Aldım birini.
Tamam, diğerine iki tane vurdum. Sağ tarafta kırmızı.
Kill çektim.
Adam burada.
Geliyorum.
Ah,
Hadi be.
bot büyük ihtimal.
Hani bir tane bot var kesin de. Bu adam. Vuramıyor herhalde. Vurdu ha. Francesco.
Canı nasıl?
Ses duydu, hemen geliyor hemen. Nerede ya bu? Bana sıkan bot muydu acaba arkadaki?
Sağda.
Arkadaki nerede ya?
Evde herhalde. Evden sanki evin penceresinde, sol penceresinde bak.
Gördüm. Değişik atıyor bu adam ya.
Solda ağacın yanında. Diğeri de sağda.
Bu adam çok değişik atıyor ama baksana.
Hangar kapısının orada. Aynen.
Baksana vuruyor adam. SKS tarıyor.
Ha senin Francesca çok vurdu.
Bir iki solda herhalde. Bir de bu.
Yukarıdaki görüyor musun? Yok değil mi? Arka arka. Uf.
Yeleğim yok.
Arka taraf normal değil. Yanmaz bak bir daha taramaya düşürebilir.
Hiç gerek yok. Gerek alacağım adamdan.
Aha bak şeyin arkasında. Hangarın arkasında. Soldan bakıyor.
Tamam.
Hileyse görürsün abi.
Aynen ya, hile.
Dedim sana.
Hile hile. Adam öyle bir şey yok yani. İmkansız beni oraya gördünüz.
Yani 6 kişi izliyoruz.
Dur bakayım ne yapacak.
Beklemeyelim ya. Dışarıda şimdi aynı oyunu.
Acaba ne yapacak onu merak ediyorum ya. Adamı izliyor izliyor yani.
Değişik oynuyor ya. Hani böyle hile mi tam çözemedim ama bence hile. Skinleri falan da yok.
Hayır, ortadakini vuramaz zaten siste.
Adam izliyormuş gibi baksana, böyle çok sabit gidiyor adamı. Adam şu an taşın arkasındaysa eğer. Bakayım. Aynen.
Senin siste nasıl vursun sen?
Ya belki hani sattım ya ona, belki hani taramıştır, denk gelmiştir diyecektim de yok ya, adamı vurdu yani. Hani taşın oradaki adamı vurdu şimdi.
Taşın tepesinden geliyor bana doğru.
Tamam.
Gidiyor.
Gördüm.
Burada saklansınlar.
Sana doğru geliyor bunlar.
Tam altından geçiyor. Atlasınlar, dursunlar.
Bayağı vurdum. Bot atıyor ya.
Birini düşürdüm. Çok iyi.
Tamam. Çakal bot bu var ya, öyle zamanda geldi ki.
Biri drop olmuş. Gitmemiz lazım.
Çakallara bak sen, bukçular sizi.
Aşağı atladı.
Burada.
Geri kaç.
Başka grup geliyor galiba. Bir araba durdu bir yerde ama. Aynen. Biliyorum ama gelmedi.
Görünüyor mu?
Aşağıdakini vurdum.
Tamam.
Bir tek sağa geçmesinler.
Vurdum yine.
Sağa geçmesinler, ben ikisini de alacağım.
Bu tarafa geçmez ama. Sis atıyor. Görmüş olabilirler.
Bak oh, gördüm de sis var.
Sis attılar.
Sis bitsin vuracağım. Biri sanki beni biliyor, reis hile olabilir.
Olabilir değil mi?
Aynen, biri hile olabilir. Beni biliyorsa yani. Çünkü benim bilme ihtimali yok. Bir sağ açıldı. Sağ taş arkadaşa geçti.
Tamam.
Birini aldım.
Rushlıyorum.
Birini, hayır, hayır, birini aldım.
Ha, öldürdün mü?
Hı hı. Biri de nerede sis atmış buraya ama ne yapmış bilmiyorum. Düşürdü.
Düşürdü.
Çaldım.
Tamam.
Adam koşuyor. Şu ağaç. Bu adam başka adam, kamuflajlı. Bu adam öldürdüler galiba reis.
Lan bu Süleyman.
Bu adam öldürmüşler.
Bu hile değil miydi?
Yok, bu adamı öldürmüşler.
Bu Süleyman hile değil miydi lan?
Şey, buradaki adamı öldürmüşler.
Ben kolluyorum. Gelen yok.
Galiba.
Tamam.
Bilmiyorum ama 5 kişi yaşıyor ama.
Bunu kolluyorum. Karşıdan gelen yok.
Zehir geliyor, dikkat et.
Alana giremiyoruz değil mi? Girebiliyor muyuz? Giriyoruz.
Ya alandayız ya.
Ne yapıyor? Aa, Aykut adam nerede?
Nerede?
Bunun üst katı varmış lan olduğumuz yerin. Benim girdiğim yerin üst katı varmış. Oha, üstünde. Üst katı varmış.
Çok vurdum be.
Oha bak bak nerede bak adam izle bak nerede bak. Ha, ben ilk defa orayı gördüm Aykut.
Vallahi biz oraya girdiğimiz yerin içinde mi? Hani baktık girdik.
Aynen girdiğimiz yerin üst katındaymış. Kamuflajı giymiş yatmış yere.
Adamın canına bak abi. Canına bak, görüyor musun cana? Böyle bir şey olamaz ya. Hadi Allah. Güzel bir daha vurayım.